Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ile karşınızdayım. Transfer dönemi başladı ve bu süreçten sonra hafta içi hafta sonu oldukça yoğun geçecek. An be an yeni gelişmeler oldukça bazen gün içinde iki, bazen 2 ya da 3 günde bir Galatasaray'daki transfer gelişmelerinden, gündemden şöyle kısaca bahsedeceğim. Tabii ki gündem artık transfer ve ilk konumuzla başlayalım. Henüz Haziran ayının ikinci haftası olmasına rağmen Galatasaray transfer dönemine çok hızlı bir giriş yaptı. Dünya yıldızı Leroy Sane sarı kırmızılı formayı giyecek. İki yönden değerlendirmek istiyorum. Bir, Galatasaray'da geçtiğimiz dönemlerde, son yılları da hatırlayalım, bu kadar erken tamamlanan bir hamle hatırlamıyoruz. Bir ikincisi ise bir dünya yıldızını peşinde Premier Lig'den, Suudi Arabistan'dan ve bunun dışında Türkiye'de Fenerbahçe'nin ilgisinin olmasına rağmen Galatasaray'ın transfer etmesi ve bir an önce imza attırması da bence bu transfer döneminin en önemli başlıklarından bir tanesi. Ancak detaylandırılması gereken konular var. Hemen bunlarla başlayalım. Okan Hoca, Sayın Başkan Dursun Özbek ve yöneticiler katıldıkları televizyon programlarında, röportajlarda hep bir hedefin altını çizdiler. Bu da neydi? Galatasaray 3 yıldır şampiyon oluyor ama bundan sonra artık gerçekçi hedef Avrupa'da başarı. Bu söylenen sözün realde ne kadar gerçekleştirilebileceği ve bu hedefin aslında camiayı ne kadar kenetlediği ve odakladığı bence bu hamleyle beraber netleşmiş oldu. Çünkü 3 yıllık şampiyonluklar, 2 yıllık ya da böyle üst üste kazanılan rakiplerle aranın açıldığı dönemlerde camialarda, başkanlarda, hocalarda hep doymuşluk olur mu? Bu soru çok fazlasıyla konuşulur. Ama Galatasaray geride kalan 3 yıllık şampiyonluğu, 5 yıldızı, 25. şampiyonluğu ki bu kadar özel bir yere sahip olmasına rağmen geride bırakarak bundan sonraki hedeflerine odaklandığını gösteriyor. Yani sanki sıfırdan başlıyormuşçasına. Bence bu refleks, bu reaksiyonu göstermek çok özel ve önemli. Rakiplerine de net bir mesaj veriyor. Galatasaray bu transfer döneminde de daha da güçlenerek lig şampiyonluğunun yanında Avrupa'yı hedefliyor. Bence en net mesaj rakipleri de baskı altına alma anlamında buradan okumak gerektiğini düşünüyorum. Peki Leroy Sane ile başlayalım. Leroy Sane operasyonu nasıl gerçekleşti? Sayın Başkan Dursun Aydın Özbek'in Ocak ayında alınmasını istediği oyunculardan bir tanesiydi. Galatasaray devre arasında Leroy Sane ile temas kurdu. Ancak oyuncu Bayern Münih'te kontratını tamamlamak ve gelecek teklifleri değerlendirmek istediğini, hatta sezon sonu öncelikle Bayern Münih ile görüşeceğini söylemişti. Transfer dönemi açıldığında bazı sosyal medyada paylaşımlar yapmıştım. Leroy Sané'nin Bayern Münih ile görüştüğü, önceliğinin orada kalmak oldu ama bunun dışında İngiltere'de aile bireylerinin yaşadığı ve Premier Lig'in tercihlerinden biri olacağını söylemiştim. Suudi Arabistan'dan teklifler vardı. Premier Lig'den çok ciddi teklifler vardı. Bayern Münih teklifini arttırmadı. Galatasaray masadaki en ciddi takımlardan biriydi. Son dönemlerde Fenerbahçe'de bu transferde gaza bastı. Hatta Galatasaray'dan daha yüksek rakamları Teklif ettiği de medyada fazlasıyla yer aldı. Şunu söylemek gerekiyor. Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi ne katılacak olması, direkt olarak 8 tane maç oynayacak olması. Kadrosunda Icardi gibi, eğer kalacaksa Osimhen gibi, Torreira gibi dünya yıldızları varken Leroy Sané'yi ikna etmekte pek de zorlanmadı. Hedef gerçekten de Avrupa. Peki bu kontrat kap açıklaması yakın sürede yapılacak. Dün milyonlarca kişi uçağın buraya inişini izledi. Galatasaray transfer dönemine bu kadar erken ve hızlı başladığı için taraftar da sanırım son derece mutlu. Rakamlardan bahsetmiştim. Benim aldığım son bilgi, tabii ki kulübün resmi açıklamasını beklemek gerekiyor ama Galatasaray'ın 9 milyon artı bonuslar şeklinde 3 yıllık bir kontrata imza atmasını bekliyoruz. Oyuncu İstanbul'da hazırlıklar yapılıyor. Duyurusu yapılacak ama duyurusu için biraz daha beklemek gerekiyor. Sağlık kontrollerinden geçiyor. Leroy Sane gelecek yıl Galatasaray'ın kadrosunun en önemli oyuncularından biri olacak. Leroy Sane ile ilgili çok fazla analizler göreceğiz ama bunların hani ne kadar içi doldurulabilir bilmiyorum. Şöyle söylemek lazım. Bir dünya yıldızı, çok fazla incelemeye gerek yok. Benim açımdan değerlendirince Galatasaray'ın bu sezon hücum opsiyonlarının arttırılması anlamındaki en kritik kararlardan bir tanesiydi. Yunus'un sakatlandığı dönemde Galatasaray o bölgede o opsiyonu bulmak, Yunus'un eksikliğini hissettirmemek adına Okan Hoca ile beraber birçok çözüm aradı. Ama bu çözümü bulmakta zorlandı. Osimhen devreye girdikten sonra Galatasaray oyununu çözdü. Ama işte Osimhen'in kalıp kalmayacağı konusu, ona da birazdan değiniriz. İşte Yunus'un sakatlandığı dönemde bu kadar zorlanan Galatasaray artık opsiyonlarını arttırmış oldu. Hem bir lider oyuncudan bahsediyoruz hem de yıldızlarla oynamaya alışık bir isimden bahsediyoruz. Hem bir takım oyuncusu, bunun yanı sıra da bireysel sorumluluk alabilecek kapasitede gerçekten bir dünya yıldızı. 29 yaşında, son derece istikrarlı. Geçen sezon ve son 3-4 yıldır oynadığı maç sayısına bakınca da Galatasaray'ın ne kadar faydalanacağının, ne kadar önemli bir Galatasaray'a ne kadar önemli bir fayda sağlayacağını net şekilde görebiliyoruz. Ancak şunu da ekleyelim. Leroy Sane, Okan Hoca'nın tam istediği profillerden biri. Profilden kastım da şu isimden bağımsız. Okan Hoca kadrosunda genelde çok farklı bölgelerde kullanabileceği çok yönlü oyuncuları tercih ediyor. Şalay bunlardan biri, Frankowski bunlardan biri, Barış Alper Yılmaz bunlardan biri, Mertens bunlardan biriydi, Yunus Akgün bunlardan biri. Yani Barış Alper az önce söyledim, hani tam bu tipte bir oyuncu. Morata'yı bazen 10 numarada kullandı ama Leroy Sane de hem sağda hem solda hem de forvet arkasında oynayacak bir oyuncu. O yüzden Okan Hoca'nın en çok istediği isimlerden bir tanesiydi. Galatasaray bence çok önemli bir hamleyi gerçekleştirmiş oldu. Peki transfer tamamlandı mı? Galatasaray kaç takviye birden yapacak? Hemen bu konuya geçelim. Galatasaray'ın ben Leroy Sane dışında kaleci, sol stoper, sağ bek, orta saha 10 numara bu bölgede bahsettiğim ve Osimhen'in durumuna bağlı olarak Osimhen veya bir forvet takviyesi yapmasını bekliyorum. Şimdi isimlere tek tek bölge bölge geçelim. Önce kaleciyle başlayalım dilerseniz. Fernando Muslera'nın ayrılışının sonrası Galatasaray'da birçok isim gündeme geldi. Berke Özer'le ilgili fikri, hatta Galatasaray'ın kaleci konusunda vereceği karardaki düşüncesini daha önce aktarmıştım. İki fikir vardı. Bir, Günay'la forma rekabetine girebilecek, yetiştirecek genç bir oyuncu mu? Yoksa direkt olarak Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak kaliteye sahip bir isim mi? Direkt olarak Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak kaliteye sahip bir ismi Galatasaray Okan Hoca'nın isteği doğrultusunda transfer edeceğini söylemiştim. Hemen bu isimlere tek tek geçelim.
Dün sosyal medyada bir paylaşımda bulunmuştum akşam saatlerinde. Geçtiğimiz sezon Chelsea'den Strasbourg'a kiralık olarak giden ve Fransa Lig 1'de çok iyi bir performans sergileyen Petrovic ismi. Dün bu ismi işaret etmiştim. Strasbourg'la kiralık sözleşmesi sona erdi. Chelsea'ye döndü. Chelsea'de biliyorsunuz Milan'ın kalecisiyle ilgileniyordu, Maignan'la. Ancak bu transfer şu an için gerçekleşmiş değil. Petrovic'in takımda kalmasını isteyen taraftarlar da var. Bunu da söylemek istiyorum. İngiliz basında da zaten bunları bulabilirsiniz. Oyuncu artık düzenli şekilde oynamak istiyor ki Strasbourg'daki performansı dediğim gibi çok belirleyiciydi. Premier Lig'den iki tane takım kendisini takip ediyor. Galatasaray'ın listesindeki en üst sıradaki oyunculardan bir tanesi. Kaleci transferi nasıl gerçekleşebilir? Şu an için satın alma opsiyonuyla kiralanma ihtimali Galatasaray'da kaleci transferi konusunda ön plana çıkmış durumda. Oblak ismi konuşuldu, Lunin konuşuldu. Tabii ki bunlar A klas kaleciler ama Petrovic de aynı Muslera gibi uzun yıllar Galatasaray'ın kalesini koruyabilecek kalitede bir isim. Galatasaray satın alma opsiyonuyla kiralama şeklinde bu oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu için Chelsea'nin beklentisi, yani şöyle söyleyeyim, bendeki bilgi yani 22-23 milyon eurolardan biraz daha fazla olduğu yönünde. Galatasaray net şekilde bu operasyonu Gardi üzerinden yürütüyor. Galatasaray'ın listesindeki en üst sıradaki oyunculardan bir tanesi Petrovic. Devam edeyim, bu isimler dışında kimler var? Örneğin Parma'da forma giyen Suzuki ismi menajerler tarafından önerildi. Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan bir tanesi, aslında ilgilendiği derken geniş bir liste var Galatasaray'ın elinde. Bunlardan bir tanesi de Vanja Milinkovic-Savic. Ama listedeki öncelikli oyunculardan bir tanesi değil. Yine Torino'da kendisi forma giyiyor. Galatasaray'ın şu an hedefindeki isimlerden biri Petrovic. Meret çok konuşuluyor. Napoli'nin kalecisi biliyorsunuz 2026 yılında yani kontratının bitimine artık kısa bir süre kaldı. Napoli kontratını uzatmak için oyuncuyla görüşmeler gerçekleştiriyor. Galatasaray bu oyuncunun durumunu da takip ediyor. Ancak Serie A'da kalma ihtimali Meret'in son derece güçlü. O yüzden yeni gelişmeler de olabilir ki daha önce biliyorsunuz Bulka ismini ilk biz duyurmuştuk. Nice'te forma giyiyordu. Ancak Bulka da aynı Vanja Milinkovic-Savic gibi daha alt sıralarda Galatasaray'ın listesinde bulunan oyunculardan biri. Petrovic ismi biraz daha ön plana çıkmış durumda. Diğer isimler kimler? Örneğin Olympiakos forması giyen Konstantinos Çolakis ismi Olympiakos'ta oynuyor. Galatasaray'la adı anıldı. Ancak şunu söyleyeyim, 20 milyon euroya yakın kulübünün beklentisi. Oldukça yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. O yüzden öncelikli oyunculardan değil, Galatasaray'ın kaleci transferindeki şu an rotası ve tek düşüncesi Petrovic üzerindeki durumu netleştirmek. Sağ beke geçelim. Sağ bek için Galatasaray'da herhalde herkesin hakkında tek isim var. Sacha Boey dönecek mi dönmeyecek mi? Yine dün sosyal medyada bir paylaşımda bulunmuştum yayına girmeden önce. Bayern Münih'in kararı burada Sacha Boey'in transferi konusunda son derece önemli bir netlik kazandıracak. Neden? Bunun içeriğini biraz açmak istiyorum. Bayern Münih oyuncuyu bonservisiyle mi gönderecek yoksa satın alma opsiyonuyla kiralanmasına izin verecek mi? Galatasaray kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Burada Bayern Münih'in vereceği yanıt son derece kritik. Galatasaray kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor ama sözleşme içerisinde eğer Bayern Münih'te bu satın alma opsiyonuna diretirse bunun da eklenme ihtimali bulunuyor. Burada Alman ekibinin kararı durumu netleştirecek. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olması, Galatasaray'ı tanıması, Okan Hoca'nın direkt olarak temaslı oyunu seven, savunma oyunu güçlü bir bek istemesi Sacha Boey'in ismini ön plana çıkartıyor. O yüzden Galatasaray'ın listesindeki en önemli oyunculardan biri. Henüz imza yok. Bayern Münih'in kararı durumu netleştirecek. Galatasaray kiralamak istiyor ki sözleşme içerisinde satın alma opsiyonu da yine bulunabilir. Ancak oyuncuyla Marsilya'nın dışında Premier Lig'den ilgilenen takımlar da var. Fransa milli takımında artık o şansı bulmak istediği için de Şampiyonlar Ligi Galatasaray'ın en önemli kozlarından bir tanesi. Peki alternatif isimler var mı? Geçtiğimiz sezon yine Galatasaray'ın sağ bek transfer listesinde bulunan oyunculardan bir tanesi Verona forması giyen Jackson Tchatchoua ismi yine Galatasaray'ın o bölge için alternatiflerinden bir tanesi. Oyuncunun durumu da yakından takip ediliyor. Yine Sacha Boey gibi savunma yönü de güçlü, atletizmi kuvvetli, birebir teması seven bir oyuncu. O yüzden Okan Hoca'nın takip ettiği listesinde olan oyuncu ama Sacha Boey listenin şu an en üst sırasında. Sıcak gelişmeler oldukça onunla ilgili de detaylardan bahsedeceğim. Sol stoper konusu, Galatasaray bir stoper takviyesi yapacak. Cuesta beklentiyi karşılayamadı. Evet, Galatasaray'da Davinson Sanchez, Metehan Baltacı, Abdülkerim Bardakçı, zaman zaman Kaan Ayhan oynuyor ama Şampiyonlar Ligi ve Lig üst üste oynanacak. Neredeyse 45'in üstünde maçtan bahsediyoruz Türkiye Kupası'nda dahil edince. O yüzden Galatasaray özellikle sol stoper transferi gerçekleştirmek istiyor. Neden sol stoper, altını çizeyim. Davinson Sanchez bir sağ stoper ve Abdülkerim'le beraber çok iyi uyum yakaladı. Aslında Abdülkerim'in yerine oyuncu bakılıyor değil. Abdülkerim kadronun as oyuncusu, ancak işte zaman zaman hem ligde hem Avrupa'da oynayabilecek bu kaliteye sahip bir oyuncu transferi gerçekleşecek. Listedeki oyuncular: Pavlovic, geçtiğimiz günlerde bir tweet atmıştım. Evet, Galatasaray'ın listesinde durumu takip ediliyor. Ancak biliyorsunuz Milan'da bir hoca değişikliği oldu ve Allegri takımda kalmasını istiyor. Hatta oraya bir stoper takviyesi daha yapılacak. Pavlovic'in kadroda kalma ihtimali son derece yüksek. Lucimi ismi konuşuluyor. Kulübünün beklentisi son derece yüksek. Oyuncuyla İtalya'dan ilgilenen farklı takımlarda bulunuyor. Henüz netleştiremedim ama oyuncunun sanırım bir serbest kalma maddesi de bulunuyor ki bu da 20 milyon euroların üstünde. O rakamı da öğrendiğim zaman sizlerle paylaşacağım. Ancak Lucimi transferi Galatasaray için oldukça zor görünüyor. Bundan bahsedebilirim. Diğer isimler Galatasaray kadrosunda biliyorsunuz gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'ne liste teslim edilirken yerli oyuncu sayısı yeterliliği aranacak. Bu sezon bu konuda eksiklik olduğu için de eksik liste teslim edilmişti. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Metehan Baltacı, yani bunun gibi birçok oyuncuyu sayabilirim ama yani bu listeyi tamamlamak gerekiyor. Metehan'ı direkt olarak Şampiyonlar Ligi'nde kadroya yazar mısınız? Orası tabii ki biraz durumu netleştirecek ve belirleyecek ama Galatasaray yerli oyuncu takviyesi de yapacak. Adil Demirbağ ismi çok konuşuluyor. Bendeki bilgi Adil Demirbağ'ın bonservisinin belli bir kısmının %50'sinin Adana Demirspor'da olduğu yönünde. Bu bilgiyi de biraz daha netleştirince sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında Ahmetcan Kaplan haftalar öncesinde bahsetmiştim.
Türkiye altyapısından yetişme. Ajax'tan ayrılacak. Yıllık beklentisi biraz yüksek. O yüzden Galatasaray durumunu takip ediyor. Devre arasında Fenerbahçe net şekilde ilgilenmişti. Galatasaray da o dönemde bir temasta bulunmuştu. Ahmetcan Kaplan yaz transfer dönemi için Galatasaray'ın listesinde. Yine haftalar öncesinde Aymeric Laporte ismi çok konuşuldu. Ben de bundan bahsetmiştim. Direkt olarak menajerlerin önerdiği bir isim. Avrupa'ya dönmek istiyor. Yıllık kazancı 20 milyonun üzerinde. Çok yüksek bir rakam. Belli bir bölümünü kulübü karşılar, belli bir bölümünü Galatasaray karşılarsa olma ihtimali var. Tecrübeli bir oyuncu ancak Avrupa'da her takımın listesinde. O yüzden Laporte transferi bir yıllık kazandığı ücret 2 eğer oyuncu ayrılacaksa isteyebileceği imza parası sebebiyle de çok yüksek rakamlardan bahsediyoruz. O yüzden sol stoper konusunda yakın dönemde gelişmeler yaşanacak ancak listedeki isimlerdeki son durum bu. 10 numara ve orta saha. Kadro biraz daha şekillenecek. Ayrılacak oyunculara birazdan geçeceğim. Hemen İlkay'la başlayalım dilerseniz. Şimdi İlkay Galatasaray'ın listesinde var yok. Bu çok konuşuluyor. İlkay'ın iki hedef olduğunu daha önce söyledim. Bir kez daha şöyle kısaca bahsedeyim. İlkay Manchester City'de oynadığı ilk dönemlerde iki hedef vardı. Bir, Barcelona forması giymek. İki, Galatasaray'da oynamak. Barcelona'da forma giyme isteği bu hedefi gerçekleşti. Ardından Galatasaray'a gelme ihtimali varken Pep Guardiola ile olan hani o ilişkisinden dolayı, Pep Guardiola'nın ona olan saygısından dolayı Manchester City'de çok önemli bir yere sahip olduğu için de Guardiola'yı kıramadı ve Manchester City'ye geri döndü. Kontratı devam ediyor ancak takımda değişime gidiyor biliyorsunuz İngiliz ekibi. O yüzden İlkay'ın ayrılma ihtimali bulunuyor. İlkay ile her dönem Suudi Arabistan'dan ilgilenen takımlar var. Ama İlkay Galatasaray'ın ciddi şekilde ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Bahsedildiği gibi 10 milyon eurolar değil bendeki bilgi. 1+1 yıllık bir sözleşme konusu Galatasaray'ın düşüncesinde var. Eğer İlkay gelmek isterse, İlkay gelmek isterseden kastım şu, Galatasaray anlamında demiyorum. Eğer Manchester City'den ayrılmak isterse Galatasaray'ın önereceği bütçeleri kabul ederse, burada da konuşulan rakamlar 5 milyon euronun biraz daha üzerindeki rakamlar. O yüzden eğer Galatasaray'ın bütçesine uyarsa Okan Hoca da İlkay transferine izin verecek. Ama dediğim gibi burada artık Galatasaray'ın şartları biraz daha geçerli. Yüksek bir rakam ödemek istemiyor. İlkay listedeki oyunculardan biri. Galatasaray'ın da 5 milyon euro ve biraz daha üzerinde bir rakam için bu transfere onay vereceği, Okan Hoca'nın onay vereceği yönünde bendeki bilgi. Peki devam edelim 10 numara. Dün PAOK'ta oynayan Konstantelias isminden bahsetmiştim. 22 yaşında uzun yıllardır Galatasaray'ın takip ettiği çok yetenekli bir oyuncudan bahsediyoruz Yunan Ligi'nde. Oyuncuyla hem Premier Lig'den hem de La Liga'dan çok ciddi ilgilenen bir takım bulunuyor. Henüz temasa başlamadılar ama La Liga'ya biraz daha yakın gibi görünüyor. Yüksek bir bonservis bedeli var. Galatasaray'ın 10 numara bölgesine yatırım yapmak istediği oyunculardan biri kendisi Konstantelias. Devam edeyim. Orta saha. Peki orta sahada Salih Özcan. Birkaç hafta önce sitede duruyor hala. Çektiğim videoda Salih Özcan konusunda Galatasaray'ın sezon sonu bir girişimde bulunacağını söylemiştim. Kerem Demirbay ve Berkan Kutlu ayrılacak. Tabii ki yurt dışı altyapısı Salih Özcan ama orta sahada alternatiflerden biri olma ihtimali kuvvetli. 2026 yılında kontratı bitecek artık Borussia Dortmund'la. O yüzden Almanya Bundesliga'dan ilgilenen takımların yanı sıra Galatasaray'da Salih Özcan'la ciddi şekilde ilgileniyor ki Türkiye'den bir takım daha Salih Özcan'ın durumunu takip ediyor. Antony ismi son dönemlerde konuşuluyor. Geçtiğimiz yıl devre arasında Bir paylaşımda bulunmuştum. Galatasaray'a Premier Lig'de oynayan yıldız bir kanat oyuncusu önerildi şeklinde. Antony olduğunu hemen tahmin etmişti zaten takip edenler. Ardından katıldığım bir yayında bu ismin Antony olduğunu söyledim. Galatasaray o dönem ilgilenmemişti. Çünkü öncelikler biraz farklıydı. Soru işaretleri vardı. Taraftarın o dönem biraz tepkisi olmuştu ben paylaştığımda ama Real Betis'te müthiş bir sezonu geride bıraktı. Manchester United'a geri döndü. Antony menajerler tarafından Galatasaray'a önerilen bir oyuncu olduğunun geçtiğimiz sezon devre arasında bunu haberleştirdiğimi tekrar edeyim ama Antony için İtalya'dan ciddi şekilde talipler olduğu yönünde bendeki bilgi. Geçelim ayrılacak oyunculara. Galatasaray'da kadroya dönecek birçok isim var. Bunlardan bahsedeyim. Birazdan Osimhen konusuna son olarak değineceğim. Derrick Köhn'le başlayalım. Derrick Köhn, Werder Bremen. Oradaki 5 milyon 125 bin euroluk satın alma opsiyonunu kullanmak istemedi. Galatasaray'a 3 milyon euroya yakın bir teklifte bulundu. Daha önce söylediğimi tekrar edeyim. Derrick Köhn, Zaniolo bu iki oyuncu için Avrupa kulüpleri Galatasaray'ın beklentisinin altında bonservis bedelleri önermeye devam ediyor. Henüz resmi teklif gelmese de düşünceleri bu yönde. Derrick Köhn'de de aynı bu şekilde. Derrick Köhn'ün kontratını Galatasaray'ın bir opsiyonu bulunuyor. Aslında 2025-2026 yılında bitecek Derrick Köhn'ün ama kendisiyle Göztepe ilgileniyor, takip ediyor durumunu. Udinese'den bahsetmiştim. Bunun dışında İtalya'dan bir takım var. Köhn'ün düşüncesi Galatasaray'a dönmek ve burada forma rekabetine girmek. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bunu da söyleyebilirim. Ama yeni sezon kadro planlamasında kalma ihtimali son derece düşük. Ama Temmuz ayının ilk haftasında başlayacak kampa Derrick Köhn'ün katılma ihtimali bulunuyor. Bunu tekrar etmiş olayım. Galatasaray'ın ücret beklentisi de Werder Bremen'in önerisinin üstünde. 5 milyon eurolardan biraz daha fazla. Ancak sözleşmesinde opsiyon var. Ben Göztepe'nin ilgisi devam ediyor. Galatasaray'ın istediği ücretler gelmezse bu sözleşmedeki opsiyonu kullanılarak sözleşmesi 2027-2028 yılına uzatılarak satın alma opsiyonuna kiralanma ihtimalinin daha güçlü olduğunu şu an için söyleyebilirim. Nelson'a İtalya'dan ilgi var. Verona bu takımlardan biri olduğu İtalya basında zaten yazılıyor. Nelson'un yeni sezonda kadroda düşünülmediği ancak oyuncunun dönmek istediği. Bu bilgiyi tekrar sizlerle paylaşabilirim. Berkan, Kerem Demirbay bunlardan bahsettim. Jelert bu 2003 sonrası doğan oyuncular biliyorsunuz, hani bundan bahsettim. Jelert'in kalma ihtimalini arttırdığını söyledim ama Jelert kamp döneminde takip edilecek oyunculardan bir tanesi. Ben Jelert'in de kiralanma ihtimali olduğundan bir kez daha bahsetmiş olayım. Gelelim en önemli konulardan bir tanesine, Barış Alper Yılmaz. Euro 2024'te Gürcistan maçını Premier Lig'den takımların takip ettiğini söylemiştim. Sezon içinde bu takımlardan da bahsettim sizlere. Galatasaray sezon başında Nottingham Forest'tan ciddi bir ilgi oldu Barış Alper Yılmaz konusunda ve West Ham United takımı şu an Barış Alper Yılmaz'la ciddi şekilde ilgileniyor. Bu takımlar dışında geçen sezon Bundesliga'dan Leipzig Barış Alper Yılmaz'ın transferi için bir yoklama yapmıştı. Oyuncunun ayrılma ihtimali istenen bonservis bedeli için Leipzig'le ilgileniyor ama Nottingham Forest ve West Ham ciddi şekilde hala Barış Alper Yılmaz'la ilgilenen takımlar. Barış Alper Yılmaz'ın takımda kalma ihtimalinin düşük olduğunu her programda tekrar ediyorum. Yine tekrar etmiş olayım. Galatasaray'ın gönderme düşüncesi yok. Ana hedef kadroyu korumak ve güçlendirmek, ancak Barış'ta Premier Lig hayali bulunuyor. Ayrılmak istiyor demiyorum ama her oyuncunun olduğu gibi onun da Premier Lig'de oynama isteği var.
Barış Alper Yılmaz konusunda Galatasaray'ın 30 milyon euro nakit ve üstünde gelecek bonuslar şeklinde de bir düşüncesi var. Eğer bu teklifler gelirse kabul edilme ihtimali de bulunuyor. Ama ana hedef Barış Alper Yılmaz'ın takımda kalması. Geçelim Victor Osimhen'e. Şimdi Victor Osimhen konusunda Avrupa basınında biliyorsunuz her gün Suudi Arabistan, Arabistan'a gidiyor. Bunlar bahsedildi. Aylardır bir konuya dikkat çekiyorum. Bir, Victor Osimhen Avrupa'da futbol oynamak istiyor. Önceliği Suudi Arabistan değil. Bunu tekrar etmiş olayım. Zaten Al Hilal'in tekliflerini reddetmesi, Al Hilal'in devre arasında Mitrovic'in sakatlandığı dönemdeki Osimhen'e olan ilgisini söylemiştim. Bu ilgi devam etti. Teklifler geldi. 40 milyon eurolara kadar çıkıldı ama Osimhen kabul etmedi. Bu konuyla ilgili bendeki bilgileri bir kez daha paylaşayım. Osimhen'in hayali Premier Lig'de forma giymek. Bunu her programda tekrar ettiğim için bir kez daha söylüyorum. Manchester United söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Manchester United defteri henüz kapanmış değil. Ciddi şekilde Osimhen'le ilgilenen takımlardan bir tanesi. Osimhen de kararını vermekte acele etmiyor. Avrupa'dan gelecek teklifleri değerlendirecek. O teklifleri değerlendirdikten sonra bu yani kendi transferi konusunda net kararı verecek. O yüzden Galatasaray'da bir an önce bunun sonuçlanmasını istiyor. Napoli ile kontratı devam ediyor. Galatasaray bonservis pazarlığı yapacak ama burada Osimhen'in kararı belli olduktan sonra Suudi Arabistan defteri tamamen kapandı mı? Transferde ben çok keskin konuşmayı seven biri değilim. Premier Lig, Avrupa, Juventus'u söyledim ama Juventus için Vlahovic'ten çıkmadığı takdirde bu transfer biraz zor. Orada da biliyorsunuz Tudor ve Comolli artık görevdeler ki Vlahovic'in geleceğine karar verilecek. Vlahovic'in geleceği belli olduktan sonra Napoli ile bir kez daha masaya oturulabilir ama en ciddi adaylardan biri şu anda Manchester United, oyuncunun hayali Premier Lig, Arabistan defteri şu an için, bakın bu şu andan kastım da bu dönemden bahsediyorum. Bu dönem için kapanmış durumda. Galatasaray ilgileniyor. Eğer Osimhen o teklifleri kabul etmezse Galatasaray oyuncuyu alabilecek bütçeleri, kendi bütçesine uyacak şekilde bir transfer politikası yürütecek. Bu da Napoli'ye taksitler şeklinde yapılacak ödeme. Osimhen için bendeki rakamı tekrar edeyim. Bendeki rakam Osimhen için Galatasaray'ın yaklaşık 14 milyon euroya yakın, 14 milyon 15 milyon civarında bir bedel ödemeyi kabul ettiği yönünde. Bunu da net bir şekilde ifade etmiş olayım. Galatasaray'ın şu an için Osimhen'e yapmış olduğu yeni bir teklif var mı yok mu bu da fazlasıyla konuşuyor ama bendeki Galatasaray'ın 14-15 milyon euro ve Osimhen kararını verdikten sonra Galatasaray net şekilde bu transferi bitirmek için adım atacak. Burada süreç tamamen Osimhen'in iki dudağının arasından çıkacak karara bağlanmış durumda. Evet, transfer dönemi başladı ve biz de kanalda artık sık sık yeni gelişmeler, yeni bilgiler oldukça sizlerle paylaşacağız. Ama yine videoyu kapatmadan önce her zamanki klasik hatırlatmayı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.